Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Babam dün bana bir 5x5 Rubik küp aldı. Tabii ben seçtim 4x4 ama ben kendinden boyalı diye bunu seçtim. Ama o kendinden boyalı çıkartma şeyi yok. Yani o yüzden şey yapamıyoruz. Ben de bunu azıcık şu beyaz kısmını çözdüm arkadaşlar. Ama diğer kısımlarını bir türlü çözemiyorum. Nasıl çözülüyor yorumlara yazın. Lütfen. Gerçekten. Yorumlara yazın. Ben de çözeyim. Hatta bir tane hile yöntemi bulursanız bununla ilgili onu da yazın. Ya da biliyorsunuz. Hile yöntemlerini de yazın. Nasıl çözeceğimi bildiğimi de yazın. Yani ne istediğinizi yazabilirsiniz. Bu arada ben bunu göstermek amaçlı yapıyorum. Bu bir çözüm videosu değil arkadaşlar. İnternette zaten bir sürü çözüm videosu var. Zaten ben çözmesini bilmiyorum arkadaşlar. Sadece şu beyaz kısmını yapabildim. Şu beyaz ortayı yapabildim. Görüyorsunuz. Ben bu küpü aldığımda yanında bir de sadece bu küp çıkmadı. Bir de nasıl ve böyle bir kılavuz çıktı. Şu anda İngilizce kısmını görüyorsunuz. Burası da Türkçe kısmı. Bu arada arkadaşlar buraya başka küpler yaptım. Daha önce buradan aldığım 3x3 Rubik küpüm de var. Bunu çıkartma yapıştırarak şey yaptım. Bir de bu var arkadaşlar. Kilomix, Megaminx'in 2x hali. Bunun da böyle iyice yerlerini falan çözdüm. Yani böyle bir küp. Arkadaşlar bu arada bana işe yaramayacak bazı çözüm Rubik küpü çözüm videoları var bu arada. Mesela şey videosu. Yani Mirror Cube videoları var. Onlar bana işe yaramıyor çünkü benim Mirror Cube'um yok. Zaten Mirror Cube ne bilmiyorum. Neyse. Konuyu dağıtmayayım. Şu 3x3'ü iyi çıkarttım. Bu ikisini nasıl çözebilirim? Ya da nasıl bir bunlarda hile yapabilirim? Bunları yorumlara yazın lütfen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Harika bir video olmuştur umarım. Abone olup like atmayı, yine atmayı ve bu küpleri nasıl çözeceğimi ya da bunlarla nasıl bir hile yapabileceğimi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.